Bu iki ifadeyi tam kareye dönüştürelim. X kare artı sekiz x artı on altı olsaydı tam kare olurdu. Eksi on altı diyoruz. Diğerinde de eksi parantezini alırsak y kare artı altı y olacaktır. Y kare artı altı y artı dokuz eksi dokuz dediğimizde yine bu da tam kare olur. Şu ifadeler tam karedir. Bunun yerine x artı dördün parantez karesi diye yazabiliriz. Burada da y artı üçün parantez karesi olur. Y artı üçün parantez karesi diyoruz. Başında eksi var. Eksi ile eksi artı yapacağından dolayı bu dışarıya artı dokuz olarak çıkar. Eksi on altı ile birleştiği zaman eksi yedi yapar. Buradaki yedi de gittiği zaman sadece bu ifadeler kalır. İki kare farkına dönüşür. X artı dört eksi y eksi üç çarpı x artı dört artı y artı üçtür. Düzenlersek x eksi y artı birdir. X artı y artı yedidir. Şunu şıklar içerisinde görüyoruz. Doğru cevap E seçeneğidir. X kare ile eksi dördü alırsak x kare eksi dört x artı dörtten tam kareye çevirebiliriz. Sonra da dördü çıkartıyoruz. Bu ifade x eksi ikinin parantez karesidir. Diğer taraftan eksi parantezini alırsak buradaki y kare eksi altı y, y kare artı altı y olur. Buna da dokuz ekleyip çıkartırsak buradaki katsayıların yarısının karesi olacak şekilde buradan da yine tam kare gelir. Öyleyse eksi parantezine alacak olursak bu ifadede y artı üçün parantez karesidir. Eksi eksi artı yapar. Dışarıya artı dokuz gelir. dokuzdan dört çıktı beştir. Buradaki eksi beş ile sadeleşir. iki kare farkına dönüşür. X eksi iki eksi y eksi üç ve x eksi iki artı y artı üçtür. Düzenlersek bunu x eksi y eksi beş olur. Diğeri de x artı y artı birdir. Buraya bakarsak A seçeneğinde bu ifadeyi görmekteyiz. Doğru cevap A'dır. X'li ifadeleri alıyoruz. X kare artı iki x ifadesine bunun katsayısının yarısının karesini ekleyip çıkardığımız zaman burada tam kareye dönüştürüyoruz. Düzeltmek için eksi bir ilave ettik. Bu ifade x artı birin parantez karesidir. Burada da eksi y kare artı dört y var. Eksi parantezini alırsak y kare eksi dört y olur. Bunu tam kare yapmak için artı dört eksi dört ekliyoruz.
Buradaki ifade y eksi ikinin parantez karesidir. Başında eksi var. Eksi y eksi ikinin parantez karesi. Parantezi açtığımız zaman eksi eksiden artı gelir. Öyleyse bir de artı dört olacaktır. Şurada da eksi üç var. dört eksi bir üç yapar. Eksi üç de çıktığında sıfırlanır. iki kare farkına dönüşür. X artı bir çıkartıyoruz. Eksi y artı iki. X artı bir bu sefer topluyoruz. Artı y eksi ikidir. Düzenlersek x eksi y artı üç olur. Ve x artı y eksi birdir. Şıklara baktığımızda bu ifade görülüyor. Doğru cevap E seçeneğidir. dört a kare ile eksi dört a'yı buraya aldık. Bunun karekökü iki a'dır. Buradan gelecek olan ifadeyi x diyecek olursak karekök olarak, buraya x kare diyecek olursak karekökünden x gelir. Çarpımlarının iki katı iki çarpı iki a çarpı x'in burada olması gerekiyor. Öyleyse burada dört çarpı a çarpı x eşittir dört a diyecek olursak bunlar sadeleştiğinde eksi olacak şekilde demek ki buradaki ifadenin bir olduğunu görüyoruz. Öyleyse buradaki x kare ve x olarak değil de artı bir olarak düşünebiliriz. Yani iki a artı eksi birin parantez karesi olacaktır. biri ilave ettiğimiz için tekrar çıkartalım. Bu ifade, şuradaki ifade iki a eksi birin parantez karesidir. Eksi bir burada dursun. Diğer taraftan b kare eksi b kare ve eksi dört b'yi eksi parantezine aldığımızda b kare artı dört b oldu. Burada da artı dört eksi dört dediğimizde şu ifade b artı ikinin parantez karesi olur. Öyleyse başında eksi olduğu için eksiyi buraya yazıyoruz. B artı ikinin parantez karesidir. Eksi ile eksi artı yapacağından dolayı dışarıya artı dört çıkar. Eksi bir ile artı dört üç yapar. Şuradaki eksi üç ile bunlar sadeleşir. Buradaki ifade iki kare farkı. iki a eksi bir çıkartıyoruz. Eksi b eksi iki. iki a eksi bir ikinciyi topluyoruz. Artı b artı ikidir. Düzenlersek iki a eksi b eksi üç olur. İkincisinde de iki a artı b artı bir olur. Seçeneklere baktığımızda bu ifadeyi görüyoruz. Doğru cevap C seçeneğidir. X kare artı dört x artı dört eşittir x artı ikinin parantez karesidir.
Y kare eksi sekiz y artı on altı, bu da y eksi dördün parantez karesidir. Buradaki dört ve on altının toplamı yirmi yapar. Şuradaki yirmiyi buraya verdiğimizi düşünürsek bu ifadeler doğrudan bu şekilde olur. Topladığımızda da sıfır çıkıyor. Çift dereceli terimlerin toplamından en az sıfır gelir, yoksa pozitif çıkar. Birbirini ortadan kaldırmaları mümkün değil. Öyleyse burada sıfır ile sıfırın toplamından sıfır gelir. Herhangi bir tanesi pozitif olamaz. X eşittir eksi ikidir. Y eşittir dörttür. Çarpımlarından eksi sekiz gelir. Doğru cevap B seçeneğidir. iki y kareyi y kare artı y kare diye yazarsak x kare, y kare ve eksi iki x y'den x eksi y'nin parantez karesi gelir. Diğer y kare sekiz y ve on altıdan burada y artı dördün parantez kare açılımı gelir. Eşittir sıfır dediğimizde sıfır ile sıfırın toplamı ancak sıfır yapar. Buradan x eşittir y gelir. Buradan da y eşittir eksi dört gelir. X eşittir y olduğu için o da eksi dört olacaktır. Çarpımlarından artı on altı bulunur. Doğru cevap B'dir. Aynı çeşit harfleri toplayalım. A kare eksi iki a olduğunda artı bir eksi bir deriz. Bu ifade a eksi birin parantez karesi eksi bir olur. Daha sonra b kare artı dört b'yi alalım. dört ekleyip dört çıkardığımız zaman bu ifade b artı ikinin parantez karesi eksi dört olur. Yine c kare artı altı c var. Buraya da dokuz ekleyip çıkartırsak buradan c artı üçün parantez karesi eksi dokuz olur. Şunların toplamıyla buradaki on dört gider. Bu üç tane çift dereceli e, parantez olan ifadeyi toplamı sıfır olur. O zaman a eşittir bir, b eşittir eksi iki, c eşittir eksi üç olur. Toplamdan eksi dört gelir. Doğru cevap B'dir. on yedi x kareden bir tanesini alalım. X kare diyoruz. Eksi dört x y artı dört y kare dediğimiz zaman bu ifade x eksi iki y'nin parantez kare açılımıdır. Diğer taraftan on altı x kare kaldı. Eksi sekiz x artı bir oldu. Bunun karekökü dört x'tir. Bunun karekökü birdir. Çarpımlarının iki katı burada yazdığı için bu ifadede dört x eksi birin parantez karesidir. Bu ikisinin toplamı eşittir sıfır yapıyor. Öyleyse çift dereceli oldukları için her birisi sıfır olur. X eşittir iki y'dir buna göre. Buradan da dört x eksi bir sıfırdan x eşittir bir bölü dört bulunur. Y x'in yarısı olduğu için y değeri de bir bölü sekiz olacaktır. X ve y'nin çarpımından da bir bölü otuz iki gelir. Doğru cevap E'dir.